Selam millet. Şimdi sizlere Reef'ten bahsedeceğiz. Şimdi Reef ne yapıyor? Ee, bu coin bu arada Reef'te çok sorun oldu bana Telegram'da. E, çok sorun oldu. Dedi ki ne yapacağız Reef'te, ne yapabiliriz? E, Reef ne yapar? E, Reef'e çünkü çok giren olmuş. Onun için bir Reef analizi yapacağız. Bu arada Reef'ten B T C'ye de bakarız. Bu arada bu coin'i e, şöyle ki ben girmedim. Yani ben kendim girmedim ama e, şöyle parası nakit kalan, e, yani diyor ki nereye gireceğini bilemeyen birisi varsa Reef alabilir. Reef güzel bir coin. E, yani gel bana güzel görünen bir coin. Açıkçası grafikte o kadar da güzel gör-, görmedim ama neyse, grafikte o kadar güzel görmedim. Şu güç endeksine bak bakmak gerekirse de yani o kadar da iyi değil aslında, biraz yükselmiş. Şimdi şurayı görüyorsunuz bakın. Şurada bir çanak formasyonu var sanki. Şöyle bir çanak formasyonu var. Tam çizemedik ama şu çanak formasyonu var sanki. Burada şöyle çanak formasyonunu yapabilir. E, ters çanak yap-, yapabilir mi? Yapamaz. Ters çanak yapamaz. E, şöyle ki burada şeyi görüyoruz. Çanağı görüyoruz. Şimdi bu arada Reef'te diyeceklerim bu haftalığa bakalım Reef'te. Reef'te haftalıkta şimdi ne gösteriyor Reef'te bize haftalıkta? Haftalıkta görüyorsunuz. Şöyle bir haftalıkta da ters çanak var aslında. Şöyle görüyorsunuz. Şuradan şöyle şöyle toparlayacak. Çanak yapabilir. Bakın böyle bir çanak yapabilir. Şöyle daha düzgün çizelim. Evet, böyle bir çanak yapabilir millet. O yüzden biraz değerlendirmesi gerekiyor, e, birisinin. Haftalıkta da bunu değerlendirmek gerekiyor. Ondan sonra, e, B T C'ye bakalım. Bitcoin kırk yedi bin sekiz yüz altmışlarda diyor ki ben çok güçlüyüm artık diyor. Ve bizim çektiğimiz o çizgiye kırk dokuz bin beş yüze artık gelmek üzere. Bakın gelmek üzere. Buranın üstünde biraz şey yaparsa Bitcoin'i çok iyi yerlerde göreceğimize inanıyorum açıkçası ben. Bitcoin'i, e, kırk dokuz bin beş yüzün üstünde haftalık kapanış yaparsa ben diyorum ki Bitcoin altmışlara doğru bir yolculuğa başlayacak. Büyük bir yolculuk. Bu devam edecek. Bakın ben B T C için bunları diyorum.